Unutmamak lanetim ama kin tutamam. Haddini aşanın lafını yutamam. Adalet terazim şaşarsa yatamam. Bildiğini sanana bir şey katamam. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad'ın her zaman gibi kill rekor kırmak, hızlı kırıkların katını maç belirlemek için M yirmi dört bulup şu havadan gelenleri böyle tak tak indirmek için. Niye yemedin? Çok güzel tuttun. Şimdi ye. Hocam ama yemezsen olmaz. Şimdi tuttun. Abi bu kadar da saçmalanmaz ama. Sen hareket ederken vurayım. Yok abi. M yirmi dörtte oyun başı intihar oldu. Vektör bulduk. Vektör çok daha iyi olur ama son mermiyi de deneyeceğim, o da tutmadı. Neyse ki vuramadığımız şeyleri koymamız, vurduğumuzda bazen vuramadığımızda gösterirsen çok güzel tuttun, çok güzel gittin. İsmin tehlikeliymiş, okumayacağım. Çünkü ben okursam tarih olabilirim. Ayak sesiniz geliyor. Çok güzel geziniyorsunuz ama elinizde D P var, sıkmaya eriniyorsunuz beyefendi. Luxna. Güzel isimmiş aslında. Ne anlama geliyor hiç bilmiyorum. Şuradan bir kelebek kanadı aldık. Uçalım, kaçalım. Killere koşalım. Hocam U M P'yi de geçeceğim. Oyun başı atraksiyonlu geçsin istiyorum. Artık hazırım. Şöyle geldim. Her taraftan ses geliyor. Doğru noktada mıyım? Evet, ayak sesleri burada. Kımıl kımıl gezinenler de burada. Bak bir oradan bir buradan kaçıyorlar. Seni de gördüm. Seni de sıkma. Sen de sıkarsan sen de gidersin. Sen de bakarsan ölürsün. Nefes alırsan ölürsün. Bakarsan zaten öldün. Çok güzel geziniyorlar. Orada bir tane kardeşimiz geziniyor. O da gitti. Hocam Bormuş ismi de Niğde Borluyuz. Borlulara selam olsun. Şöyle içlere doğru kat etmeye devam. Bu noktada güzel bir haygurant aldık ve seslerin tam ortasına geldik. Selamünaleyküm M dört. M dörde bayılırım. M dört olduğu anda şöyle Galatasaray formaları çok daha tatlı öldürürüm. Galatasaray Fener maçına da çok az kaldı. Ulan gerçi siz izlediğinizde belki az kalmamış oynanmıştır. İnşallah Fener'im kazanmıştır. Şu tarafa doğru oynayalım abi. Kelebeklerle kubbeye doğru indim. Kimse var mı burada hocam? Kimse yoksa ona göre oynayacağım ha. Vallahi önümde silah sesi var ama bir bombayla bu işi bitirir gibi geliyor. Oo, iki kişiler bir de orada. Şu kapıdan çok güzel sokarım. Lan niye kapattın kapıyı geri zekalı? Kapı öyle kapatılır mı vallahi? Kapıyı da öyle bir kapattı ki canımı sıktı. Kapıyı kırdıktan sonra bir de molotof deneyeceğim. Çok güzel bir molotofum var. Buna yanan şu tarafa kaçar mı? Abi biri pencereden atladı, biri öbür tarafta kaldı. İkisine de vuramadık. Bak kımıl kımıl da geziyor etrafta. Altında ayak sesi var. Sen, sen burada ne bakıyorsun? Katil mi? Hocam herkes de katil, herkes de bir cellat amına. Ben cellatları, katilleri çok severim. Belegon sen gittin. Sen çok güzel gelmiyordun. Mermim bitmese sen de ölmüştün ama bir anlık şanslı kaldı kardeşim. Ama şu gezinen aşağıda ölmeyi çok istiyor. Yine de bir tık loot yapıp öyle bakmak istedim ona. Kalabalık gibiler. İki tane düşürmediğim var. Kaldırmadan gidelim, üç olmasınlar.
Üst kata kadar da çıkmış. Ayak sesiniz geliyor beyefendi. Şimdi onlar birbirini kaldırmaya hazırlanırken şu diğeri gelmiyorsa bak. Bak bak burada sizi böyle birbirinizi kaldırırken yakalarım. İsmi de Bayer'le Veler olmuş. Bunlar Almanca olabilir ha. Ben sana söyleyeyim, Almancılar sever böyle nicknameleri. Vektör'e yeniden geçtim. Abi niyeyse Vektör oynamak istiyorum. Bayağıdır oynamadığımı fark ettim videolarda. Belki bir de şanslı uğurlu gelir. Bu tarafta gezinen eleman şu an kayıplarda. Şöyle boost'umuzu basalım. Kiliseden sesler geliyor. O tarafa oynamayı isterim. Ne taraftan fight diyorsunuz bana da bir gösterirseniz lokum olur, lokomotif olur. Yalnız orası fazla kalabalık gibi. Abi gerçekten koşarak getirdiniz beni buraya kadar ama. Hakikaten zorladınız. Sen loot mu yapıyorsun burada? Güzel kız. Güzel kız dedim, Kemo'ymuş ismi. Kemo! Kendine iyi bak lan. Kemo da gerçekten Türk ismi gibi ama adam Türk bayrağı taşımıyor. Türk bayrağı taşımayan benim için kimse Türk değildir. Sen de gittin. Hocam bir tane bot attı oyun, atmasın mı? Şöyle içlere doğru yelken açalım yeniden. Kanadımızı olduğunca fonksiyonel kullanıyorum bu maçta. İlk videodaki gibi olmasın. Sen çok güzel düştün. Vektörün uzaktan vuruşlarına hayranım. Gerçekten Vektör çok oturdu elime. Arkamdan biri paraşütle indi ama şu an için onu sallasak mı bilemedim. Sallasak arkalayacak. En iyisi önce bunu oynayalım abi, geldim. Ne tarafa geçtin? Evin içinde misin? Oğlum oradan çok ses vardı bak. Beni uğraştırıyorsun. Bir de bu taraflara bu taraflara geziniyorsun Kemo. Hatırladım seni Kemo ya. Hakikaten daha şimdi öldürmemişim gibi yani. Abi diyor ben diyor yeniden diyor fight'a dahil olmak istiyorum diyor. Neyse ki buradaki killer inşallah kaçmamıştır. Şöyle geldim yeniden. Ne tarafa gittiniz yeğenim? Çatılarda kedi gibi geziyorum sizi bulacağım diye. Vallahi ayak sesini de aldım. Boost'u basalım, ne olur ne olmaz. Her an bir bomba bomba gelebilir kafamıza. Ölmeyelim ama ayak sesini veren arkadaş göstermiyor. Bu kardeş göstermeyi tercih etti. Oh my god koymuş ismini. O M T ama ben öyle dedim. Sen de gösterdin ama gösterdin artık bak. Bak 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 cesaretli bir de gir çıklar yapıyor. E geleyim. Gel abi gel. Gel vektör var elimde gel. Bak bak sıkacak lan bu erkek lan bu. Lan senin gibi erkeklerimiz var ya. Peynir ekmek niyetine sabah kahvaltısında yiyoruz bekle. Bekle öyle kaçamazsın etrafta. Titanic gibi yaparım. Rose gibi yaparım. Jack gibi yaparım. Sakin ol. Oradan da birisi hala sıkıyor. Ben öldürmemiş miydim onu? Sanki oradan sıkıyor gibi geldi. Oğlum çok karıştı bir anda ortalık. Ama şu vektör neymiş böyle ya? Vurduğumuz gerçekten headshot gidiyor. Yeniden şuradaki seslere doğru geldim. Allah Allah! Lan sen nereden çıktın? Dur. Dur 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 dur. Allah'ın belası dur. Abi gerçekten kendimizi var ya inanılmaz süreçlere zorluyoruz. Aha aha vallahi kilisede yine birileri. Oğlum bu kilise neymiş böyle? Bak bu da motorla abi etrafta gezineceğim, arabaya bineceğim, motoru sevmedim diyor. Apto. Apto Apto Barış Bra'dan saygılar diler. Sen çok güzel düştün, arkadaşın da gelsin seni kaldırmaya. Oğlum orası ne kalabalık öyle. Bekle geliyorum bekle. Bekle siz çok kaşınıyorsunuz. İkisini düşürmüşüm hala göstermeyeceğim, fightlamayacağım. Bak bir de köşeye geçti, kaldıracak. Kaldıracak ya. Ya siz, siz nereden geldiniz buralara yeğenim, nereden geldiniz? Zevkten öldürme timi olabilir bunlar beni. Bir ayak sesi daha gözüküyor ama düşürdüğüm mü sürüklendi acaba? Emin değilim, yine de tedbirli olalım. Başka biri. Bunlar dört yeğenim. <laughs> Ya Böyle tatlılıklar yapma. Bir tanesinin kili gelmedi. Şöyle hızlı bir şekilde çantayı temizliyorum. Vektör M dört çok güzel oldu. Şu arkadaş kalmıştı tek ölmeyen. Burada da bir nakımız var. Bu oyunları da alırsak yirmi beş kill. Hakikaten daha elli küsür kişi varken yirmi beş kill inanılmaz. Geçen otuz bir kill alırken anamız bellendi. Şimdi patır patır alıyoruz. Hiç hız kesmeden yolumuza devam edelim. Hocam felaket kastı. Red Zone'dan da bilmiyorum ama ben korktum. Bir tane boost dönelim şöyle hızlıca. Bu noktada birileri ya da birkaç takım olabilir. Abi çok adam bulmak da istiyorum ama kili de kaybetmek istemiyorum. Şu an çok aradayım. Şu tarafta her zamanki konumumuza geldim. O çatıda birisi ölmüş. Orada bir araç var. Seni gördüm. Seni gördüm. Hatırladım seni cimbomlu. Sakinleş. Sakinleş. O da bana güzel vurdu. Bir boost daha dönelim. Bak işte o boost'u dönmem şu an bana avantaj sağladı. Şöyle altına doğru geldim. Onun bir takım arkadaşı vardı. İlk modda da vardı. Bunlar tek yetmez. Çatıya çıkamıyorum. Çatıya niye çıkamadım? Çok kötü oldu çıkamamam. Şöyle bir boost'a daha çıkarız. Şöyle geldim abi. Kaç kişisiniz bilmiyorum ama oynayacağım. Bak kalkmış bir de kalkmış. Gel de arkadaşın çağır onu. Çağır onu gelsin, o da gelsin. Max Bayan falan anlamam, ben alayınıza giderim. Çok güzel iki kill daha. Hakikaten hızlı buluyoruz killleri. Orada birisi motorla gidiyor. Sen de gel, sen de gel yeğenim. Herkes üstüme oynattı bu maç. Peşine düşecek mi bilemedim ama burada başka kill yok gibi. Oğlum arkamdan ses geliyor. Bu motorluyu salacağım ben ya. Peşine gideyim diyordum ama yok abi. Buradaki sesler daha cazip geliyor. Bunlar ne yapıyor? Üçlü motorla gezmek mi kaldı? Şunların tatlına bak. Apaçıktan iniyorlar. Yakalarım sizi. Bobik mi? İsmine de bayıldım, ismine de. Hocam sakinleşmeden o bunlara tıkanlara tıkalım. Bunlara birisi sıkıyordu. Onlar yoksa inmezdi orada öyle. Çok açıkta kalmazlardı. Bana nereden sıkıyorsunuz onu öğrenmem lazım. Vallahi buradalar. Siz de buradasınız. Herkes burada olsun. Nereye? Nereye gideceksin? Bana çok gösteriyorsun. Yapma heretik cidden. Sen de gideceksin. Sen de gideceksin. Arkadaşını çekerim. Çabuk çık. Çabuk çık, arkadaşını çekerim diyorum. İlla üzerine mi oynuyorum? İlla böyle hamlelerle mi geleyim? İlla kafanı mı attım? Sıkma. Sıkma, dur, sakin ol. Sakin ol. Ah. Ah. Allah, bir an dedim hakikaten gittik. Altıma içime doğru sıçtım. Ama ikisini de almayı başardık. Hayalet Catper bile insanları bu kadar korkutmamıştır. Bu Catper beni korkuttu. Acaba bilgisayar markası olan mı, çizgi film olan mı emin değilim. Yolumuza hızlıca devam edelim. Arkamda bir araç sesi gözüküyor ama şuradaki aracı almak istiyordum. Burada daha birileri var lan. İleriden de silah sesi geliyor. Hocam biz nereye düştük böyle? otuz iki kildeyiz. Çok fena gidiyor maç. Yakalayalım hepsini. Fullemeden gezemiyorum gerçekten. Her yerden bir sürü adam çıkıyor. Sizi gördüm. Çok açıktasınız ama. Bak yanına ne almış bir de bak. Allah'ın belası. O, o seni korur mu?
O seni koruyacak mı sanıyorsun? Benim spreylerimden seni kimse koruyabilir mi sanıyorsun? Bekle. Kim sıkıyordu buna? Şuradan birisi yatmış. Buna doğru sıkıyor. Benim kilimi kimse alamaz benden başka, anlıyor musun? Ulan bunlar takım arkadaşı mıydı? Vallahi daha da güzel olmuş. Çok tatlı bir iki kill daha. Oğlum çok hızlı alıyoruz killleri. Hakikaten elim ayağım titriyor. Kill rekoru olabilir bu maç. Allah'ım elli kill mi alacağız amına koyayım? Lan bu mod neymiş böyle? Seni de bir arabada gördüm ama o tarafı bununla oynamak saçma. Kendi arabamıza geçelim. Şu an alana girdik. Alana her girişimde de bir red zone'la karşılaşıyorum. Çok da tuhaf bir alan. Silah sesi var ileride. Ne oluyor lan burada? Allah! Yine apaçıkta delikanlılar, seni gördüm. Bana bir açı ver. Bana bir açı verdiğin anda seni affeder miyim sandım bak. Bak burada milleti katlediyor. Bayer, seni hatırladım. Bu düşürdüğünü çekeyim de ciğerin yansın Bayer. Bayer arkadaşın gelmeyecek mi seni kaldırmaya? Almancı kardeşim. Gelmez mi? Vallahi orada o tarafa geçmiş. Oo, arkadaşın için oynayacak. Bak delikanlıya bak. E şöyle high ground'ını alsam ne yapabilirsin ki? Sen, sen bana göstermekten başka ne yaparsın Muharrem? Var mı arkadaşın? Vallahi bir tane daha var, yapma. Veleron seni de hatırladım. Bu Muharrem'i nereden buldunuz? Tatlılık abidesi. otuz sekiz kildeyiz. Hala elli kill alma şansımız var. Kill rekorumuz kırk altı. Onu geçebilmek için çok ideal bir maç. Bu arada Muharrem abiyle ilgili bir hikayem var arkadaşlar. Bir tane erkek demişler ki bu fukaralıkla gideceğimize travesti olalım. Aralarından birinin ismi Muharrem, birinin ismi Faruk'muş. Bir gün Faruk'la Muharrem artık travestiyle alışmış, iki üç ay geçmiş aradan birbirleriyle kadın gibi konuşmaya başlamışlar. Ece ve Banu bir gün akşam işe çıkmışken bir araba onları fark etmeyip hızla gelip Ece'ye çarpmış. Banu çok tedirgin olmuş, hemen arkadaşının başına gelmiş. Ece artık kalkmalısın demiş. Bakmış duymuyor. Ece, Ece, Muharrem abi, Muharrem abi kalk demiş. Hızlıca şuna da bakalım. Zırhı kaskı yenilesek bile yeter. Gerçekten M dört vektörle oynamaya devam etmek istiyorum. Karşımızda on beş kişi var. Bu iğrenç hikayeden sonra hala izliyorsanız bir like atıp abone olup bildirimleri açın be kardeşim. Bu arada çok kastı oyunun, birisi mi geliyor bu tarafa lan, o bagi ne? Lan daha ben yeni baktım oraya. Sen benim bakmamı mı bekledin? Bakıp devam edebileceğini mi zannettin? Linux da seni hatırladım. Mehmet seni de hatırladım. Allah'ın belaları. Ne tatlı bir şekilde loot yapmaya geliş bu. Timing'e bakar mısın? Aracı değiştirmesem bu ikisi belki yanımdan geçip gidip beni öldürecek. Hayat işte bu güzel timinglerle dolu ve kırkıncı kilime şu an böyle yaklaşıyorum. kırkıncı kilime Drive'a yatıyorum kardeşim. on üç kişi var hala karşımızda. yedi kill yeni rekor demek, elli kill muazzam bir sonuç demek. Yine çok fazla kastı oyunum. Buralarda birileri birbirini kaldırıyor olabilir. Seni gördüm. Seni gördüm. Orada da bir ses var. Hocam ne oluyor orada?
Vallahi orada açıkta bir fightlama gerçekleşiyor. Şu pozisyonu alsam benimle de fightlar mısınız? Selamun aleyküm, göster. Vallahi hıpır hıpır zıplıyor bir de bak. Orada yedi bir tanesini lan. Allah'ın belası. Acaba bot muydu o yedi bilmiyorum ama çok rahat bir şekilde yedi. Bana göstersen de oynasak be. Vallahi gösterecek gibi ha, dayanamıyor. Şöyle kolunu bacağını göster lan. Ama beni fark etmedi mi acaba? Gel, gel buraya, gel bu tarafa. Aha yedi vallahi mermileri. Yedi mi kendine gelemez, daha duramaz hocam. Şu taraftan bir pozisyon değiştirip oynayalım üstüne. Bu arada arkamızda da birisi vardı. Onu unutmamak lazım. Mıhlayabilir bizi. Şöyle bir pozisyona geçtim. Sakinleş. Seni görüyorum. Abi bir gösterirsen çok güzel olacak be. Bomba atalım. Bomba belki içeriye girerse look diye indirebiliriz de o arkaya mı geçti tam emin değilim. İçeride gibi arkaya geçmiş. Boşa attık bombayı. Hiç de fark ettirtmiyor kendini. Oo felaket de sıkıyor ha. Bak bak gerildi gerildi. Ama bu gerginlikler bir de işlemez oğlum. on kişi kaldı karşımızda. elli alamayacak mıyız ya? Vallahi killeri çaldırmamam lazım. Normalde bu pozisyonda oynamam ama istiyorum o kili. Bak uzaktan da uzaktan da hala başkalarına bakıyor. Hala başkalarını kesiyorlar. Sen gittin. Abi bu kime bakıyordu onu da öğrenmem lazım ama direkt kendini öldürdü. Takım arkadaşının uzakta galiba. Şöyle biraz beş elli altı çekmemiz lazım. Şansımıza dokuz milimetre de varmış. Çok çok iyi oldu bizim için. Yeni alanda burası abi. Burada bir yerde dönmesi lazım oyunun ve şu an oyunum kastı. Her yerde elemanlar olabilir. Şu evlerin içine genelde çok pusuyorlar. Uzaktan birisi sıktı. Lan aa, benim aracımı alıp etrafta millete sıkmaca. Bir de bana sıkıyor benim aracımla ya. Hocam o aracın ömrü bitmişti. Bak biz kullandık onu. Öyle aracı alıp bak bir de yan koltuktan bakamazsın. Sen şu uzaktakini bir bitireyim. Bekle, kill rekoru kıracağım. Her kill önemli. Bekle, medkit basmamız lazım. Bu elemanlar çok tehlikeli. İkisi birden bakıyor. Hareket edecekseniz bakmayacaksanız sıkarım ama. Hayır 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 hayır. Arkadan kim sıktı oğlum? Şu an çok tedirginim. İnanılmaz tedirginim. Asla tahmin etmiyordum böyle bir şey. Araca bindiler diye sıkayım dedim. Ölüyorduk hocam. Şu an için bu adamlar çok ayık bana doğru lan, biri birini daha aldı. Bunlar, bunlar da bu tarafa gelmiş, sen düştün. Sen düştün, seni çekmem lazım. Arkadaşı da var arabada biliyorum. Yoksa birbirini kaldıracaklar. Şu arkadan kim sıktı bana ya? Arkadan sıkanı bir görsem şunlara rahatça oynayacağım, sen de gittin. Çok güzel gittin. Hala kill rekoru gelebilir. Sakinleşelim. Abi arkadan sıkan inanılmaz sıkıntı yarattı bana ama bunlar gidici. Bunların arkadaşı olmalı. Bu bittiğine göre öbürü hala hayatta. Şu anda ikisini çekmeyi başardım. O kayanın arkasında mısın? Gördüm vallahi seni, bunların arkadaşı bu. Arabaya sığmadın, seni dışarıdan bıraktılar oğlum. Ama senin sonun çok kötü olacak. O beni çok korkuttun arkadan sıkarken. Şöyle boostumuzu fullleyelim abi. Bu noktada her türlü arkadan sprey hazırlıklı olalım. Sona camperlar kalıyor genelde. Ona birazcık yaklaşmam lazım. Bak arabaya bindiğim anda sıkıyor. Aynı benim taktikleri yapıyor bana ya. Oğlum benim taktiklerim bu. Sen artık o kayanın arkasından nasıl kurtulacağını düşün. Göster bakayım bana bir.
Göster bana bir sprey manyağı yapayım, nasıl düşmüyorsun? Düşmezsen gelirim. Yakınlaşır, içine doğru girerim, bekle. Bu çok kızmış bana, bu arkadaşlarını öldürdüm kesin. Şu molotofa bir yandın. Yandın, çıkamazsın oradan, yan. Yanacaksın. Bekle, sıkma öyle. Bekle, sıkma. Sakinleş, mermim. Mermim bitince, mermim bitince ben sıkarım, bu yalana bak. Yalana bak, kırk beş kill. Sadece bir kill sonra kill rekoru yenileniyor. iki kill sonra yeni kill rekoru, kırk beş kill'deyiz. Tam alanı ortaladım. Şu noktada shelter'ın çok inanılmaz bir noktasına çekti. Bu kadar ağaç çifti kimse beklemiyordu. Bizim için avantaj olabilir. Erken ortaya aldık. Airdrop'ta Groza'mız varmış. Ulan normalde alırım ama Vektör'ün şansına inanıyorum. Arkadan biri sıkıyor. Hayır, almayın birbirinizi. Hayır. Ya vurma amına koyayım ya. Ulan sana çok kızdım. Sen nasıl alırsın? Benim kill rekoruma killlerimi nasıl alırsın Aliyev? Aliyevciğim selam olsun sana, kill rekoru tazelendi. Abi win almam yeterli. Bir kill'le win almam yeni kill rekoru demek. O sıkan büyük ihtimalle. Vurma, yapma yapma, sıkma. Sıkma, sakinleş. Herkes sakin olsun. Yedirtmem. Sana bu noktadan sonra yedirtmem yeni kill rekoru. Win kaldı sadece, bitiyor bu iş. Geliyor. Neredesin oğlum? Neredesin lan? Küçücük kaldı alan, gördüm sıktı. Gördüm sıktı, bunun affı olmaz. Seni gördüm. Sakın o ağaca güvenme. Sakın o ağaçtan bana bir şey yapacağını düşünme. Sana vektör bombası atarım. Boş bırak. kırk sekiz kill kardeşim. Tabii ki One Man Squad. Çok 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 güzel bir maç. Modun ikinci videosu ve kırk sekiz kill. altı bin altı yüz kırk sekiz hasarla. Sadece yirmi altı dakikada yeni kill rekorum. Yani gerçekten bu mod geldiğinde oyuna daha şevkleneceğimi, daha fazla video çekeceğimi biliyordum ama hiç rekor havamda değildim. Yani artık böyle kırk altıyı geçemem diye düşünüyordum. Son zamanlarda kırk bile alamıyordum hiç. Neredeyse on yıl oldu. iki bin on altıdan beri bu işi yapıyorum. Ve böyle anlar çok nadir oluyor gerçekten kariyerimde. Çok fazla konuşamayacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İnşallah daha iyileriyle, daha iyi maçlarla sizlerle olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.